Merhaba arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Düğmeli tavşanın ikinci bölümündeyiz. Bir tane bacağımızı ördüm arkadaşlar. İkinci bacağımızda birlikte örelim ve gövdemize devam edelim. Evet, sarı rengimizi aldım. Sihirli halka ve altı tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. beş ve altı. İyice sıkıştırıyorum burayı. Sonra birleştiriyorum yine. İlmek belirleyicimi son e, son sık iğneme takıyorum. İkinci sıramıza geçtik. Her deliğimize çift yaparak toplamda on iki tane ilmek elde edeceğiz. Birinci deliğime bir, bir aynı deliğime tekrar iki, yanındakine üç, aynı deliğe dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen çıkartalım. on bir ve on iki. İlmek belirleyicimizi takalım. Üçüncü sıramıza geçtik. Üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Bir tane hemen arttırma yapıyorum buraya. Yani aynı deliğe çift sık iğne. Tekrar üç tane, bir, iki, üç. Yine bir arttırma.
Son bir üç tane daha, bir, iki ve üç. Bir tane arttırma. Şimdi arkadaşlar dörtten onuncu sıraya kadar herhangi bir işlem yapmadan düz bir şekilde bacağımızı uzatıyoruz. Yani sadece sık iğne örüyoruz. Her sırada dördüncü sıradayız. onuncu sıraya kadar da yedi sıra dönerek dönerek arkadaşlar bir, iki, üç bu şekilde yedi sıra örelim ve gelelim. Evet, sıramızı tamamladım arkadaşlar. Fakat bacağımız bakın bu kadar kısa oluyor. O yüzden bu bacağı ben birkaç sıra uzun ördüm. Bunu da tamamlayacağım. İsteyen, dileyen bu kadar bırakabilir. Kitaptaki sayısı bu kadar. Ben bundan sonra üç, üç sıra daha ördüm arkadaşlar. Yine herhangi bir işlem yapmadan üç sıra daha uzattım biraz daha. Bacağımız çok kısa oldu çünkü. üç sıra daha devam edelim. Aynı bacaktan bir tane daha örüyorsunuz arkadaşlar. İkinciyi kopartmıyoruz. Birinciyi koparttık. İkinciyi devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Birleşme yapacağız artık arkadaşlar. beş tane zincirimi çektim. Diğer bacağımla birlikte birleşmesini yapıyorum. on beş tane bu bacağımda sık iğne vardı. on beş sırayı düz bir şekilde öbür başa kadar devam ediyorum. Birleşmesini yaptım. on beş taneyi diğer sırama kadar, yani bu bacağın sonuna kadar on beş taneyi düz bir şekilde devam ediyorum. Şu bu zincirin olduğu yere kadar devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi beş tane zincirimiz vardı. Bu beş zincirimizin üstüne beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, bir, iki, iki, üç, dört ve şuradaki de son beş. beş tane sık iğnemi yaptım. Bakın şöyle beş tane sık iğnemi yaptım. Diğer bacağımızı örmemiştik. on beş tane de yine diğer bacağımızı sıra başına kadar bu şekilde tamamlıyoruz. Ve toplamda kırk tane sık iğnemiz oldu. İlmek belirleyicimi yine son bacağımızın sonuna taktım. on beş tane ördükten sonra en son ilmeğimi taktım ilmek belirleyici. Şimdi arkadaşlar ikiden on birinci sıraya kadar, yani toplamda on sıra herhangi bir işlem yapmadan gövdemizin şu kısmını öreceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle düzelteyim. Şu kısmını öreceğiz arkadaşlar. on sıra herhangi bir işlem yapmadan o kısmını sadece sık iğne ve kırk tane sık iğnemiz var. Her ilmeğe, şu ortadaki ilmeklerimize de beş ve beş buradan arkadaşlar. Her tarafı dolaşıyoruz. Bir tanesini birlikte örelim şöyle. Yine sık iğnemize devam ediyoruz. beş tane bu aramızda vardı. Bu tarafından da bir, iki, üç, biraz sık örmüşüm. dört ve beş. beş tanemi ördüm. Yine düz şekilde buraları devam ediyorum. Yine beş tane bu şekilde her ilmeğe geldiğimizde bir, bir daha geldiğimizde iki, o şekilde on sıra örelim ve gelelim. Sıramızda kırk tane var ya arkadaşlar, bazen soru geliyor işte bir eksik geldi ya da bir fazla geldi, hiç önemli değil. Hemen bir tane arttırma ya da bir tane eksiltme yapabilirsiniz hemen bir kenardan. Hiç sıkıntı olmaz. Ben birinci sıramı tamamladım. Böyle devam ediyorum.
Sıramı tamamladım arkadaşlar. İçine şimdi biraz elyaf koyacağım. Bacaklarımızdan doldurarak biraz elyaf dolduralım. Şöyle tığımızın arkasından da yardım alabiliriz. Örmesi kolay olsun diye ben hemen doldurmadım bacakları. Şimdi bacaklarımızı doldurmak kolay çünkü çok zor değil. Her iki bacağımızı da dolduralım. Bu arada bu kadar daha sarı ipim var. Bu setin ipleri genellikle yetiyor arkadaşlar. Ve güzel bir ipi var. Örerken evet takılıyor ama çok e, güzel duruyor ördükten sonra. Evet, bacaklarımı iyice doldurdum. Üstünü iyice doldurmayacağım çünkü öreceğim daha. Ördükten sonra yavaş yavaş içerisini doldururuz. Evet bakın. Şöyle. on ikinci sıraya geçtik. altı tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir tane azaltma yapıyorum buradan. Tekrar altı tane sıra sonuna kadar altı tek bir azaltma olarak devam ediyoruz. Ve toplamda otuz beş tane ilmeğimiz kalacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir azaltma daha. bir, iki, üç, dört, beş, bir azaltma daha. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. on üçüncü sıraya geçtik. Herhangi bir işlem yapmadan otuz beş ilmeğimizi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir sıra. Son sırada ilmek de, şey, e, renk değiştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar düz bir şekilde bir sıra sarı ipimizde örelim.
Evet, son e, son şeyde bir tanesini söküyorum arkadaşlar. Renk değişimi yapıyorum. Son ilmekte. Şöyle son ilmeğim bu. Hemen ipimi geçirdim. Sıkıştırdım iyice. Yine otuz beş tane ilmeğimizi krem rengimizde devam ediyoruz. Sarı ipimizde işimiz bitti, artık onu kopartabiliriz. Evet, yine herhangi bir işlem yapmadan bu sırayı düz bir şekilde otuz altı ilmeği etrafını dolaşıyoruz bu rengimizde. on beşinci sıraya geçtik. beş tane tek örüyoruz. Bir tek, iki tek, üç tek, dört tek ve beş tek. Bir tane azaltma yapıyorum hemen. Tekrar bir tek, iki tek, üç tek, dört tek, beş tek. Hemen bir tane eksiltme yine. Bu şekilde beş tek bir azaltma olarak devam ediyoruz ve toplamda otuz tane ilmeğimiz kalacak sıra sonunda. otuz tane ilmeğimiz var. Şimdi arkadaşlar iki sıra, yani on altı ile on yediyi, on altıncı ve on yedinci sırayı iki sıra hiçbir işlem yapmadan düz sadece örüyoruz. Sadece sık iğne olarak herhangi bir işlem yapmıyoruz. İki sırayı tamamlayalım ve gelelim. Sıramı tamamladım. on sekizinci sıradayım. İsterseniz arkadaşlar şimdi biraz doldurabilirsiniz ama ben bir sıra daha ördükten sonra biraz dolduracağım. üç tane tek örüyorum. Bir tek, iki te, e, kaçtı?
iki tek, üç tek. Bir tane eksiltme yapıyorum. Tekrar bir tek, iki tek, üç tek, bir tane eksiltme. Sıra sonuna kadar üç tek bir azaltma olarak devam ediyorum. Ve sıra sonunda toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz kalacak. Bir tek, iki tek, üç tek, bir azaltma. Evet, şimdi yine on dokuzuncu ve yirminci sırayı herhangi bir işlem yapmadan iki sıra yine düz bir şekilde örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan iki sırayı da sadece sık iğne olarak örüyoruz. Tamamlayalım arkadaşlar. iki sıra daha. Bununla birlikte. Evet, bir sıra fazla ördüm arkadaşlar ben. Biraz kısa gibi geldi. Bir sıra fazlalaştırdım. Dilerseniz siz de örebilirsiniz. Şimdi yirmi birinci sıradayız. İki tane tek örüyoruz. Bir tek, iki tek. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Bir tek, iki tek, bir tane eksiltme. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Ve toplamda on sekiz tane sık iğnemiz kalacak. Bir tek, iki tek, bir eksiltme. Bu son sıramız arkadaşlar. Bunun ipi, ipini kısa keserek, e, kopartıyorum. Sonra içini dolduruyorum. Evet, kolumuzu örüyoruz şimdi. Renk değişim şeyi yaptık. Ana rengimize geçtik. Evet. Sihirli halka yapıyoruz. Ve içine dokuz tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Evet. Sıkıştı. Evet, şimdi ikinci sıradan on dördüncü sıraya kadar, yani toplamda on üç sıra herhangi bir işlem yapmadan dokuz tane ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Kolumuzu uzatıyoruz yani. on üç sıra hiçbir şey yapmadan direkt sadece dokuz ilmeğimiz var. Yavaş yavaş içini doldura doldura kolumuzu uzatıyoruz. Evet, birinci sıramı tamamladım. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım ve gelelim. Uzadıkça içinde dolduralım yavaş yavaş. Evet, gövdede bir sıra fazla örmüştüm ya arkadaşlar. Bir sırada kolda ördüm. Bir de kolumuzu çok doldurmuyoruz, yoksa havada kalır kolumuz. Şu kadar bir doldurdum arkadaşlar. Şu kadar bakın, parmak kadar boşluğum var ucunda. Evet, son sıramızı örüyoruz. Bir tane tek örüyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Evet. Tekrar bir tane tek, sıra sonumuza kadar bir tane eksiltme, bir tane tek, bir tane eksiltme. Evet, tamamladım. Gördüğünüz gibi şu kadar doldurdum. Bu tarafı boş. Şöyle ikiye katlıyorum şimdi ve kapatma işlemi yapıyorum. Önden ve arkadaki ilmekten alarak kapatıyorum kolumuzu. iki, üç tane ilmek oldu. Bu şekilde kapattım. Aynı koldan bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Dikmek için uzun bir ip bırakıyorum yine. Evet, şimdi çiçeğimizi örelim. altı tane sihirli halka içine sık iğne yapıyoruz.
iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatalım iyice. Evet, birleştirdim son ilmeğimi. Şimdi öndeki sırayı arkadaşlar yarım bir iple dolduruyorum. Şöyle ilmek aldım. Öndeki ilmekten, bakın öndeki ilmekten bir birit, aynı deliğe tekrar bir birit, birit daha yapıyorum. Şimdi tekrar gösteriyorum arkadaşlar, bakın şu öndeki iki ilmek var. Öndeki ilmekten aldım. Bir birit, tekrar ilmek aldım. İki birit, tekrar hemen yanındakinden aynı işlem, sadece öndekilerden ilmek aldım. Bir birit, aynı deliğe çift yapıyoruz yine. Hemen yine öndekinden aldım. Bir birit, tekrar iki. Bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. Çiçeğimizin ortasını oluşturuyoruz. Yine son, tekrar. Şimdi ise hemen bakın arkasında ilmeklerimiz kaldı. Tek tek görüyorsunuz. Oradaki ilmeğe bir tanesine gidiyorum. Ön çalışmıştık. Arka çalışmadığımız yerler aşağıda arkadaşlar. Aşağı tarafta bakın. Şöyle baktığınız zaman göreceksiniz ilmekleri. Şöyle odaklayayım, göstereyim. Çalışmadığımız ilmekler bakın burada gözüküyor zaten arka taraftan baktığınız zaman. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Hemen oraya tekrar kullanmadığımız ilmeklere bir, iki, üç, dört, beş, tekrar kullanmadığımız ilmeklere arka taraftaki bir, iki, üç, dört, beş, hemen yine bakın kullanmadığımız ilmeklere şöyle düzeltelim.
Arkadan belli oluyor. Baktığınız zaman göreceksiniz şöyle. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yine aynı. bir, iki, üç, dört, beş. Yine hemen başa kadar bu şekilde devam ediyoruz. Çiçeğimizin arkasını oluşturuyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Dilerseniz bunu beş değil sıkı yapıyorsanız altı da yapabilirsiniz. Sizin çiçek boyunuza kalmış artık. bir, iki, üç, dört, beş. Son sonuncuyu da yapıyorum ve birleştiriyorum buradan. Tamamladım. Dikmek için yine ip bıraktım uzun. Şöyle bakın. Çiçeğimizi de tamamlamış olduk. İşte böyle arkadaşlar. Çiçeğimiz de tamam. Bu videoda çiçeğimizi ördük. Vücutumuzu ördük. Sabitleyelim şöyle. Daha önce kulaklarımızı örmüştük. Başımızı örmüştük. Kollarımızı ördük. Bir tane kuyruğumuz ve birleşmesi kalıyor bir dahaki videoya arkadaşlar. Birleştirirken detaylı yapacağız. Sonra işte bir de kuyruğumuzu yapacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.